Kazuma'nın en korkunç yedi ölümü. Part iki. Üçüncü sırada slime'lar tarafından sindirilmesi var. Vücudun asitik bir madde tarafından iç organlar da dahil olmak üzere sindirilmesi hem korkunç hem de acı verici bir ölümdür. O esnada nefessiz kalması da cabası, tek iyi tarafı anlık olması. ikide Explosion büyüsüne maruz kalması var. Hem Megumi'nin hem de Yunyun'un gücüyle ortaya çıkan bu Explosion büyüsüne maruz kalmak artık acıyı geçtim, bedeni kemikler dahil ortadan kaldıracak güçte. Kazuma'nın en üst seviye şansı olmasına rağmen Explosion büyüsü sonrası vücudu öyle bir hal alıyor ki Alice bile Kazuma'ya bakmaya dayanamıyor. Ve listemizin birinci sırasında Hydra tarafından sindirilmesi var. Slime ile aynı olaylara sahip aslında ama çok daha uzun süreli versiyonu. Bu kısımda olay o kadar iğrençleşiyor ki olay animede gösterilmiyor. Sadece Aqua'nın Kazuma'yı canlandırdığı sahne gösteriliyor. Bir de bonus kısmı var. Bu olay Konosuba Light Novel'in sonunda gerçekleşiyor. Kısaca anlatmak gerekirse Kazuma Şeytan Kral ile beraber kendini Explosion büyüsüyle havaya uçuruyor. Korkunç değil ama en üzücü ölüm olabilir. Uzun hali için ilgili videolara tıklayabilirsiniz. Ve işte karşınızda